Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ertan Bilgisayar yeni bir değişik oyuna karşınızdayım. Daha fazla istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Oyunumuzun ismi göz ameliyatı. İsterseniz hemen başlayalım. Evet. Bu videonun ben sesini kısmını. Önce ama şu müziği kapat. Evet. Başlayalım. Play mode, normal mod, hard mod. Normal mod diyelim. Çünkü hard modu oynamıştım arkadaşlar, çok zor. Evet, bu kızımızın ismi ne olsun? Ne olsun? Ayşe. Ya da Namık Ayşe. Yok, Ayşe. Tamam, bir. Başlayalım. Evet, önce göz ameliyatı yapacağımız için bunu şey yapıyor. Biz hala şeyiz, asistanız. Aynı babama çekmişim. Babam da böyle ama babam göz ameliyatı yapmıyor. Babam göz ameliyatı yapmıyor. Normal ameliyat da yapmıyor. Ama diğer muayene yapıyor yani. Evet. Evet. Form table diyor. Önce şunu açmamız lazım bununla. Şöyle. Böyle gözünü açacağız şöyle. Şöyle. Açabildiğimiz kadar açacağız. Tamam. Sonra kanife ile kesmemiz lazım bunu. Kanife bıçak. Kanife. Neyse. Tamam. Ondan sonra ne diyoruz? Syringe. Bununla. Bunu böyle koyu böyle etrafına şey olacak. Tamam. Ayşe iyi misin Ayşe? Kartorome, katorome, katarak, onu. Katarak. Muhtemelen bu Ayşe katarak hastalığı var. Biz de bunu ameliyat ediyoruz. Needle form table. Needle. Ve şunu sokacağız şimdi böyle. Böyle şimdi bir şey yapacağız buna. Tek yapışta yaptım. Evet. Evet. Ben hala. Evet. Ondan sonra da ne yapacağız? Force strip pit şey diyor ama şu. Bunu böyle sokuyoruz içine. Ay. Böyle etrafına 724 ve kesiyoruz galiba, bilmiyorum. Şimdi again. Stick again diyor. Yine aynısını yapacağız. Bunu buraya sokacağız bu sefer. Böyle yine böyle bir şey oluyor. Ayşe duyuyor mu nasıl Ayşe? Ölmeyeceksin, merak etme. Şimdi ne diyor? Ratato. Ratato bu. Şunu böyle geldi böyle sokacağız böyle. Sonra böyle böyle çevireceğiz. Çok saçma bir şey. Evet. Procho prope. Procho prope. Şu. Ne biçim isimler var ya. Şöyle hop bunu böyle çekeceğiz. Artı çekeceğiz ortaya. Evet. Ratator agin. Bunu yine geleceğiz. Bunu yine sokacağız.
Oğlum. Tamam, nasıl artı oldu ya o. Incubator probe. Şunu yine sokacağız. Bunu sokalım şimdi. Böyle siyah boyuyoruz buralar. Yine eski haline boyuyoruz ve siyah olacak buralar yine. Böyle emiyor. Ve tamam, göz eski haline döndü. Yani böyle bizim gözümüz gibi oldu şimdi. Görüyor musun? Portable. Lens. Lens diyor. Lens. Şunu takacağız şimdi. Lens takacağız böyle. Lensi taktık, gördünüz mü? Lens. Lens. T Syringe. Syringe nerede? Şu. Yine bunu sokacağız böyle. Böyle. Göz. Ayşe gözlerin güzelmiş. Mavi mavi. Fıstık mavi. Şimdi bunu kapatmamız lazım ki bunu görenler korkmasın yani böyle. Tek göz. Evet. Tekrardan oyna. Yine oynayalım. Ayşe, Ayşe, Ayşe. Ayşe okuldan geliyormuş. School. Ama okulda tahtayı görmüyormuş. Hoca da bunu en öne almadığı için en arkadaymış. En arkada olduğu için görmüyormuş. Hocası diyormuş ama hocası inanmıyormuş. O yüzden ileride almıyormuş. O yüzden şimdi ameliyat edeceğiz. O böyle lens takacağız. Artık Ayşe önü rahat rahat görecek. İlla öne geçmesine gerek yok. O hoca da çok şerefsiz bir hocaymış. Neden öne almıyor? Ha, ben hocaya diyorum. Pardon, pardon. Ben hocaya diyorum. Hocam benim gözlüklerim kayboldu. Bir kere bir defasında kaybetmiştim. Yeni gözlük alacak diyordum. Tamam diyordu. Şey yaparız. O yüzden beni ileri aldı bir zamanlığına. O yüzden şey oldu. Şey yani. Böyle ileri almış. Ama bunu ileri almamış. Niye? İnanmıyorum sonra çünkü. Sırf önde o erkek arkadaşıyla konuşmak için şey yap. Yalan uydurduğunu sanıyormuş. Yalan uydurduğunu, o hani böyle okulun yakışıklısı olur yani böyle sevgi işte bu o da bununla, o da bunu seviyormuş. Needle, Needle. İşte o da bunu seviyormuş ama o onu seviyormuş bilmiyormuş. Bu da onun gözüne girmek için onunla daha da yakınlaşıyormuş, böyle birbirlerine böyle yakın tutmaya çalışıyormuş arasını. İşte şey işte hoca da bununla o konuşur diye düşünüyormuş. O yüzden onu bunu ileri almıyormuş. Ama tüm okulun kızı bunun peşindeymiş. O erkeğin peşindeymiş. O erkeğin ismi de Burak. Sayın Single. Burak o da. O bu arada buradan sesleniyor. Neden bu kızla sevgili olmuyorsun? Bak bu kız ne güzel seni için arkandan şey yapıyor. O kadar şey emeğe görüyor. Ama sen hala onu şey yapmıyorsun. Onunla ilgilenmiyorsun. Sen bunu sevsene ya. Bu kız bak ne güzel mavi mavi gözleri var. Böyle yani ben bile aşık olurum yani. Düşün yani. Ama sen hala aşık olmuyorsun. Ama ben bir doktor olduğum için neyse, ben çok fazla konuşmaya başladım. Daha konuşmayayım.
Evet, ameliyat yapıyoruz. Matador. Matador. Matador gibi burada. Matador. Matador, matador. Ya o ne biçim artı ya. Tam artı yapmıyor musun ki? Çarpı. Evet, hazineler geri dönüyor. İngiltere problem. Burada hazine varmış. Burada hazine var. Burada bir tane hazine var. Görmüyor musun? Çarpı attı çünkü. Şimdi çarpı kayboluyor. Böyle bir şey yok. Evet, tekrardan şey olmaya başladı orası. 2 dakika 43. 2 dakika sonra bu gider. Institute for table. Nerede lan bu? Problem. Lens, ha, Afrikalı su. Lensi takacağız şimdi böyle. Lens taktık. Lens takan arkadaşlar için de. Lens takmak nasıl bir duygudur acaba? Ben takmıyorum ama bizim öğretmenimiz takıyor yani, birkaç kişi takıyor yani, bizim okulda takmıyor ama okulda yani öğretmenimiz takıyor. Sonra birkaç tane de böyle tanıdığım var. Onlar da takıyor. Şöyle böyle bantladık öyle. Ayşe adam tamam ameliyat bitti de neyini sayıyorsun? Ameliyat bitti hala orada sayıyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla istiyorsanız videoyu aşağıda beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. İyi günler. Sizi çok seviyorum.